Evet sevgili öğrenciler, LGS matematikte hatta lise matematikte de biz üslü ifadeler konusunda, yani üslü sayılar konusunda şu yazdığım notları ve ezberlememiz gereken sayıları ezberlersek üslü sayıları çarpma ve bölmeyi kolay bir şekilde yapabiliriz. Evet, 2'nin kuvvetlerini 2'nin birinden 2'nin 10. kuvvetine kadar hepsini ezbere bilirsek sorularda inanılmaz derece avantaj sağlıyor. 3'ün kuvvetleri zaten 3 üzeri 1 3, 3 üzeri 2 9, 3 üzeri 3 27, 3 üzeri 4 81, 3 üzeri 5 243. Burada bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Yani çok fazla akılda kalıcı değil ama bunu bildiğimiz zaman da avantaj sağlıyor. 5'in kuvvetleri zaten 5 üzeri 1 5, 5 üzeri 2 25, 5'in kübü yani 3. kuvveti 125, 5 üzeri 4 625, 6'nın birinci kuvveti 6, 6'nın ikinci kuvveti 36, 6'nın üçüncü kuvveti 216. 216 burada çok fazla akılda kalıcı değil ama kullanma sorularda bizim karşımıza geliyor. 7'nin birinci kuvveti 7, 7'nin ikisi 49. Şurada görüntüde bir hata var. 7'nin kübü 343. Bu da çok fazla kalıcı değil. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Üst sayılarda çarpma işlemi yaparken tabanları aynı olan sayılarda kuvvetleri toplayıp cevabı bulabiliriz. Tabi tabanlar aynı olmadığı durumlarda tabanları aynı yapmaya çalışıyoruz. Ve aynı yapamazsak kuvvetleri aynı yapmaya çalışıyoruz. Üst sayılarda bölme yaparken tabanları aynı sayılarda kuvvetleri çıkarıyoruz. Tabanlar aynı olmadığı durumlarda şu yukarıda yazdığımız örnekleri kullanarak aynı yapmaya çalışıyoruz. Aynı yapamadığımız durumlarda ise kuvvetleri eşitleyip tabanları bölmeye çalışıyoruz. Evet, şurası bence en önemli. LGS'de bir tane soru kesin ve kesin buradan üst sayılarla ilgili soru geliyor. 2024'te de geldi, 2023'te de geldi benim bir tahminim. 2025'te de bu tarz bir soru gelecek. Üst sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılmaz. Ortak parantez alma işlemini yaparsak soruları kolay bir şekilde çözebiliriz. 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 4. Burada tabanlar aynı. Biz burada çarpma yapar gibi kuvvetleri toplayanlar oluyor veya tabanları toplayıp çarpanlar oluyor. Bu tarz bir şey yapmıyoruz. Burada yapmamız gereken 2 üzeri 5'i 2 üzeri 4'ü birbiri cinsinden yazmaya çalışacağız. Tabii ki her zaman için küçük olan cinsinden yazıyorum. O zaman 2 üzeri 5 yerine 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 4 yazdım. Artı 2 üzeri 4 yerine ise 1 çarpı 2 üzeri 4 yazdım. Burada ikisinde de 2 üzeri 4 olduğu için 2 üzeri 4 parantezini aldım. 2 üzeri 4'ü silersem 2 üzeri 1 yani 2 kaldı. 2 üzeri 4'ü silersem 1 kaldı. Toplarsam 3. 3 çarpı 2 üzeri 4 cevabını bulurum. Bu tarz bir şey sorular karşımıza geliyor. Bunlarla ilgili birkaç tane örnek çizip çekip YouTube'a atacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.